Hocam az önce bahsettin zaten üzümden.
Evet. Hem üzüm hem alıcın şu anda mevsimi.
Evet.
Kesinlikle vücudumuza gıdalar sokmamız lazım. Bunu şöyle düşünebiliriz. Yani hepsini böyle bir e, nota gibi, hepsini bir böyle bir şiirdeki kafiyeler gibi düşünürsek, mesela alıcı vücudumuza soktuk.
Hepsini koyayım mı?
O seneki alışla alakalı olan kısmı doldurduk. Aynı şekilde mesela üzümü bedenimize sokmamız lazım. Ne kadar çeşitlilik olursa, ne kadar farklılık olursa bu vücut için o kadar değerli olur.
Harika. Yaptım Emine.
Şimdi e, ezdiğimiz için miktarı normalde bu şekilde. Ezdiğimiz için aşağıya indi.
Tamam.
Biz evde kurarken şu şekilde e, bir miktarımız olsun.
Tamam.
Şişemizin boyutuna göre. Şimdi siz suyunu ekleyebilirsiniz. Bunun suyunu.
Ha, bunun suyunu.
Şunu <laughs> hepsini koyalım.
Hepsini koyayım mı? Tamam.
Şimdi normal e, suyumuzu da ekleyelim.
Suyu sıcak, soğuk, içme suyu, kaynak suyu,
Oda sıcaklığında kaynak suyu, içme suyu olur. Bir de şey, kaynatılmış, soğutulmuş olacağı gibi tamamdır, tamamdır.
dinlenmiş su.
Yani bazen olabiliyor, insanların imkanı varsa dondurulmuş çözülmüş su, yani canlandırılmış su olarak e, değerlendirerek kullanabilirler. Çünkü soruluyor bunlar bize. Ben de biraz buraya su ekliyorum.
Tamam.
Tam gençlik iksiri oldu ikisi de.
Evet. Şöyle.
Ben bu programa başlamadan sirke ve turşunun bu kadar faydalı olduğunu bilmiyordum. Yani biz turşuyu yemeğin yanında böyle garnitür gibi yiyorduk. Sirkeyi zaten senin dediğin gibi hanımlar evlerine alırlar ama evin bir yerinde o sirke durur.
Tabii, kesinlikle.
Genelde sirkeyle bir de temizlik yaparlar.
Temizlik yaparız.
Temizlik de yapılsın tabii sirkeyle de ama sonuçta e, her gün küçük bir tatlı kaşığı sirke e, içmenin, yutmanın bu kadar faydalı olduğunu ben sizden öğrendim hocam ve diğer hocalarımdan.
Evet.
O yüzden de önemli bir şey sirke. Bal mı?
Şimdi buna ben iki kaşık bal koyacağım. Çünkü bunun şeker oranı daha düşük. Ona daha az koyacağım. Onun şeker oranı, meyvenin zaten şeker oranı yüksek.
He, meyve şekerli olduğu için.
Yani meyveye göre hareket ediyoruz. Bu şekilde. İkisini aynı anda kurduk. İyi oldu. Bunu da şu şekilde ekleyelim. Ertesi gün tadına bakarız. Tadını beğenmezsek yine takviye yaparız.
Tamam.
Şöyle hemen.
Karıştıracak mıyız?
Buyurun. Bunu siz karıştırın. Bunu da ben karıştırayım. Sonra mayasını ekleyeceğiz.
Tamam. Mayası zaten anamızı koyacağız değil mi? Bir de hafif biraz sirke koyacağız.
Anamızı koyacağız.
O metal veya tahta kaşık fark ediyor mu?
As ya şöyle diyeyim, e, metal kaşığı e, takip etmesi daha kolay. Bu çelik çünkü.
Hı.
Çelik olduğu için tercih ediyorum.
Ha.
Fakat tahta kaşığın içerisine, e, tahta olduğu için evet, e, biz de çok fazla sirke yaptığımız için ondan ona ondan ona ne kadar yıkasak da bakteri geçişi olmasın diye ben çelik kaşık kullanıyorum.
Hmm, üreme olabiliyor. Çok güzel. Çelik kaşık. Süper.